Bu şıllık beni evden attı. Bir şey yap yoksa...
Bugün halledeceğim o mevzuyu. Kapat şimdi, işim var. Buradan mı attın babanı? Ne oldu lan? Niye çağırdın beni buraya? Nostalji yapayım diye mi?
İyice bir anlaşalım istedim. Gülayşe'nin peşini bırakacaksın.
Kardeş sana daha önce de söyledim. Eyüboğlu Porselen'in yönetimini bana devretsin. Anında düşerim yakasından.
Öyle bir şey yapmayacak. Sen sadece Gülayşe'yi değil, ateş kuşlarını rahat bırakacaksın. Peşlerine düşmeyeceksin.
Diyorsun.
Birader, intikamını aldın yetmedi mi? Ha? Gülayşe'yi anasını abisinin öldürdüğünü gammazlamadın mı?
Gammazladım.
Gülayşe'yi çöpe attı diye Nazmiye'nin kızıyla nişanlanıp zıpkını çıldırtmadın mı?
Çıldırttım.
Ulan Menderes'i öldürdün, zıpkının üzerine attın suçu. Yapmadın mı?
Belki.
Helal olsun lan sana. Helal olsun. Dün çatalı buradan aşağı attım ya. Bir hoşuma gitti sana anlatamam. Bak sana yemin ederim acayip hoşuma gitti. Bana o son anda bakışı. Hele o sonda yalvarmaları. Ölüm korkusu var ya, bir tırstı var ya görmen lazım. Menderes ne yaptı peki? Sen kafasına sıkmadan önce. Korktu mu?
Oo, çok korktu. Yapma dedi. Ama yaptım. Tak, öldürdüm.
Seninki daha güzel. E abi ne yapacaksın? Ha? Bayağı ciddi ciddi emekli isteyeceksin yani ha?
İsteyeceğim tabii oğlum. EYT vurmuş. Bir dakika durmam ölülerle.
Erken değil mi daha ya? Abi sen ne yapacaksın? Karavana dünyaya falan mı geleceksin?
Yok ya, özelden çalışmaya devam edecek o. Değil mi?
Hayır Barbar, düşüneceğim dedim. Düşüneceğim oğlum.
Abi düşünmek falan yok. Ya sana ihtiyacım var diyorum. Kara hapse girdikten sonra klinikte güvenebileceğim bir adama ihtiyacım var. Çatal'a güvenemem.
Tamam konuşuruz onu. Sen itiraf ettirdin mi onu söyle. Dur.
Menderes ne yaptı peki? Sen kafasına sıkmadan önce.
Korktu mu? Çok korktu. Yapma dedi. Ama yaptım. Tak, öldürdüm.
Ay senin Allah'ına kurban be. Sen bambaşka bir adamsın ha vallahi billahi.
Yeter mi?
Yetmek ne demek, artar bile. Çok iyi.
Zıpkını kurtarır, karayı yatırır. En az 25 yıl değil mi savcı kardeş?
En az, en az 25 yıl.
Aga, aga. Sen var ya hadi yine iyisin. Sen hadi yine iyisin Gülayşe yengem en az 25 yıl emniyette. Yani emniyette derken güvende manası.